Sıfırdan Hayat serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Altımızda Ford Focus aracımızla beraber ee, köye gidiyorum daha doğrusu. Şöyle Dolansur'un o köprüsünde bir basalım bakalım kaç kilometre hıza kadar çıkacağız. Hep beraber bunu bir görelim. Zaten biliyoruz bu aracın hızını iki yüzü görüyordu diye biliyorum ben. Bakalım bu yolda şu an dördüncü vitesteyiz. Kaç kilometre hıza kadar çıkacağız hep beraber görelim. Elifle'dan çıktım. Birazcık birkaç gündür kafamı dinliyordum. Elifle'dan çıktım şimdi e, köye gideceğim. Birkaç günde orada kafamı dinledikten sonra tekrar işimin başına geri dönmeyi planlıyorum. Çünkü bu aralar biraz paraya ihtiyaç var. üç bin sekiz yüz elli bir euromuz kaldı ve e, borcumuz her geçen gün zaten ödeniyor. Her gün ödeniyor borcumuz. O yüzden paraya ihtiyacımız var. Ha, arabada bir altıncı vites yoktu pardon. Bir altıya attım, bağırdı araba. Şu an yüz yetmiş beş, yüz yetmiş altı, yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş sekiz dedim, artık frene basalım çünkü burada biraz ee, şey var. Dönüş var. Dönüşten dönelim şöyle bir şekilde. Okey. Yavaşla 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 yavaşla. Şuradan geçelim. Kendimi şu şeride atmak istiyorum acil. Tır var burada. Tır bir yolculuğa devam ederse. Evet. Ee, yaklaşık bir haftadan beri video gelmiyor kanala. Biraz kafamı dinledim açıkçası. Ee, gerçek anlamda bayağı bir yoruldum çünkü. Yaptığım iş kolaylığı ne yazık ki yok. Onu zaten biliyorsunuz, defalarca söyledim. Hani kolaylığı olmazken bile maddi açıdan sıkıntılara da sokuyor beni şu an. Öyle saçma sapan şeyler var. Kanala destek olmak için katıl butonundan e, size özel şeyi alabilirsiniz. Destek amaçlı olacak arkadaşlar bu kesinlikle. Şu an benim en büyük sıkıntım, en büyük derdim internet. İnternetin ücretini ödemek. Ee, internetin ücretini ödeyebilsem hiçbir problem olmayacak ki. Hani diyebilirsiniz ne gerek var lan, niye kullanıyorsun ki o kadar pahalı interneti? Ee, dediğinizi duyar, duyar, duyuyorum. Ama seksen liraya da gidip sıfır nokta seksen kilobitlik internet kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Böyle de bir durum var. Çünkü seksen kilobitlik bir internette dört gigabaytlık bir videoyu yüklemesi yedi saati alıyor. Bunu bilmiyorsanız da e, şu an öğrenmiş oldunuz. Ben bir, bir videoyu sekiz saatte, yarım saatte renderini alıp sekiz saatte YouTube'a yüklemek istemiyorum. Bunun için de yüz elli liralık e, beş buçuk megabitlik, megabaytlık bir upload'a sahip internet kullanıyorum. Bunu biliyorsunuz zaten, Superbox'ı. Onu kullanıyorum ve bunun doğal olarak da ücretini ödemem gerekiyor. Her ay yüz elli iki lira olarak on iki ay boyunca daha ödeyeceğim. Hani sizlerden ricam birazcık destek olabilirsiniz. Ee, bu bağış olarak da olabilir.
ByNoGame üzerinden bağış atabilirsiniz. Video altında ByNoGame linkini bulabilirsiniz. Oradan bağışınızı atabilirsiniz. Olmadı katıl butonuyla destek olabilirsiniz. Yayınlarda bağışınızı atabilirsiniz. Her akşam Twitch kanalımızda canlı yayınımız var zaten. Buralardan bana destek olup e, sizin de çorbada tuzunuz olabilir. Sistemle alakalı birkaç problem daha yaşıyorum. E, sistemle alakalı ne problemim var? Arkadaşlar benim güç power'ım var ya. Power altı yüz watt'lıktı biliyorsunuz bunu. Şu an ama kullanmış olduğum sistem altı yüz seksen watt'a ihtiyaç duyuyor. Bu sebepten dolayı da internetim, internet nereden çıktı? Ee, power'ımın gücü yetmiyor. Power değişikliği falan da olması gerek. Çünkü böyle yüksek güç, bir de overclock'lu kullanıyorum mecburen şu an. Hani overclock'u kapatsam da yine altı yüz seksen watt çekiyor. Overclock'u açsam da altı yüz seksen watt çekiyor. Hiçbir şey fark etmiyor bu konuda. Onun için e, bazı bütçelere vesaire vesaire ihtiyacım oluyor. İstiyorsanız destekleyebilirsiniz. İhtiyacım var. Gerçekten buna ihtiyacım var. Çünkü hem video çekmekten değil de en çok da insanı bu yoruyor zaten. Bazı şeyleri düşünmek. Çünkü ay hızlı geliyor biliyorsunuz. otuz gün çok çabuk geçiyor. Mecburen o otuz gün geçtiğinde de bir şeylerin paralarını ödemek zorundasınız. Bunu zaten biliyorsunuz. Şimdi köye doğru gidiyoruz. Köyün yollarını biliyorsunuz zaten berbat. Ve otlu motlu yollar var. Bizim de Ford'umuz zaten efsane. Şöyle yol nasıl gidiyordu lan? Ha şöyle gidiyor. Okey. Bayağı bir sorun yaşıyorum açıkçası. Hani bilginize. Bir hafta bir video atmadım. Mantık açıklama da yapmadım hani bu durumla alakalı. Çünkü gerek duymadım açıklama yapmaya. Yapsam da aynı, yapmasam da aynı, hiçbir şey değişmiyor. O yüzden ama devam ediyoruz. Ben buradayım. Aa, ben tamponunu vurdum gittim. Ee, Beyond Two Souls oyununda her gün videoları yayınlanmaya devam edecek. İsterseniz o oyunu da çalma listesi olarak tüm bölümlerini aynı gün izleyebilirsiniz. İsterseniz de her gün yeni bir bölümünü yayınlandığında izleyebilirsiniz. Problem değil. Tamamen size kalmış. Netflix tarzı bir olay yarattık.
Kanaldan bulabilirsiniz yani arkadaşlar. Şimdi sıfırdan hayat kaçıncı bölüm bu bilmiyorum. O kadar bölüm oldu ki artık saymıyorum zaten, takip de etmiyorum kendim. Sadece çekip videosunu gidiyorum. Ee, ama baya baya ilerledik sıfırdan hayatta. Yapacak pek bir şey kalmadı artık. Hani çoğu şeyi hallettik, çoğu şeyi yaptık yani. Bu saatten sonra da daha da bir şey kalmıyor yapılacak. Ne yazık ki. Ama bakacağız yani, yine de düşünüyorum bir şeyler vesaire vesaire. İnşallah onlar da olursa ee, daha güzel şeyler olacak. Öncelikle şu an zaten oyunda para yok. Yani paramız kalmadı artık oyunda. Birazcık para kazanmaya çalışmam lazım. İşte e, yük götürmem falan. Bu bir haftalık bir süreçte komple evdeydim ben. Lan bırak şimdi hasarını. Komple evdeydim oyunda falan. Hiç dışarı çıkmadım. Yük falan hiçbir şey götürmedik. O yüzden biraz parasız kaldım. Sadece şoför çalışıyor. Şoförün çalıştığı para da yetmiyor doğal olarak. Çünkü kaz-, onun bana getirdiği para bankanın borcundan daha az. Bu yüzden devamlı bir sıkıntı olayı. Yapacak bir şey yok. Buranın yolları yapılacaktı bu arada. Ee, çalışmalara başlanacaktı ama niye başlamadılar bilmiyorum. Yolları bayağı düzeltilecekti. Asfaltlamayı düşünüyorlardı buranın yolunu. Bence yapılması gerek. Şu sudan falan kurtulması gerek bu yolun. Yani açıkçası onu söyleyeyim. Suda gidilir mi ya? Ya abi böyle şeyler ama sevmiyorum. Yani giderken arabanın altının bir yerlere takılması falan hiç hoş şeyler değil. Gerçekte olamayacak şeyler şu an yaşadığımız. Hani normalde orada çarpacak bir şey yok ama görünmez bir şeye vuruyor ya. Deli oluyorum. Bir de şeye sinir oldum ben açıkçası. Sistemde P U B G oynuyordum ben, gerçek P U B G. Artık oynayamıyorum, deli olacağım. Ya crash hatası yiyorum devamlı. Ya saçma sapan şeyler, inanamazsın ya. Birden başımıza çıktı ya bu. Dedim herhalde P U B G'ye bir geri döneyim dedim. Gerçek P U B G oynamaya başladık. Çat. Hey, gittim dokuz yüz yetmiş falan ekran, yeni ekran kartları falan aldım. Bu sefer de oyunu oynayamıyoruz. Ya muhteşem bir şey. Harbi muhteşem bir şey.
Bu arada bir otuz sekiz sürümünde oynuyorum şu an oyunu. Onu da söylemiş olayım. Direksiyonun sesi biraz gelebilir. Zaten geldi geleceğe kadar. Yapacak bir şey yok ona. Buranın geri dönüşünü falan sizlere göstermem büyük ihtimal. Hani ben kendim giderim. Direkt şeyle. Çünkü biraz kalacağım burada birkaç gün, üç dört gün falan buradayım. Ondan sonra geçeceğim. dört gün, üç dört günlük bir rezervasyon yaptırdım otele. O yüzden. Ha ha olur olur. Gel vur. Lajos Fine'e geldim şu an. Böyle aşağı dönüyoruz. Bir de şuraya dönüyoruz. Saçma sapan işler ya. Bir şeye yok, bir şey yok abi, bir şey yok yolda, yok. Nereye çarpıyorsun? Yok abi. Bir şey yok. Allah Allah. Olmayan şeyi nasıl çarpabiliyorsun araba?
Evet. Burada bir rezervasyon yaptırdım. Şöyle duralım. Birkaç gün buradayım yani. Onu söyleyeyim. Ondan sonra bakacağız. Şöyle el frenimizi çekelim. Arabayı stop edelim. Camı kaldır. Tekrar stop et. Olay bu. Evet arkadaşlar. Böyle bir video olmuş oldu. Devam videolar gelecek. Böyle bakalım. Neredeyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Baba merhaba.